Bu kadar müzik yeter. Hangisini yapayım? <laughs> Ya şimdi kararsız kaldım şimdi. Aşağıya doğru mu insem? Yok yok yok, çıkıyorum. Bakın inemiyorum aşağı, bakın. Aşağı inemiyorum. Ee, yeni dünya oluştursam. <laughs> Ee, şimdi hardcore videosu çekeceğim dedim de yapmaya çalıştığım parkuru da gördüm. Ben hardcore'da iki kere <laughs> öldüm. O yüzden pek hevesli değilim aslında da. Dur bakayım. He tamam, bu değilmiş, şuymuş. Discord G G Minecraft sayfasının tartışmaya katılın. Discord G G Minecraft tartışma sayfası çıkmadı. Neyse. Ya yarasa bile gelmiş. Abi yağmur yağıyor, karanlık. Yarasa bile var. Ben burayı zaten geçemem ki böyle. Bu şartlar altında ben bir buraya geçemem. Ben şimdi buralarda ne yaptım? Öncelikle şu balçık blokları <laughs> öncelikle burada yok. Bir tek şuradakiler oradaydı. Buraya geçebilmem için yapmışlar zaten bu balçık bloklarını. Bakın şimdi şurada, şurasıydı değil mi? Değilmiş. Orada hiçbir şey yoktu. Ee, burada öncelikle şurada bir sürü şey vardı. Burada mıydı? İşte bir tane odada demirde miydi artık altında mıydı hatırlamıyorum ama. Evet buradaymış. Ya da bilmiyorum işte. Ee, işte bir tane odada şu çerçevelerden vardı bir sürü. Onların üstünde de bir sürü şey vardı. Ee, balçık bloğu. Ama yukarıda bir creeper var. Creeper'ı orayı tavuk zannettim bir an. Sonra şuraya geldim. Şu balçıkları koya koya zıpladım zıpladım. Şuradan çıktım. Şuraya geldim. Şuraya geçtim. Çitten atlayamadım. Sonra gittim o çitten atlayabilmek için. Şuraya geldim zekamı kullanarak. Şunları kazdım. Tabii ki bunlar kırmızı kum taşı basamakları olduğu için onları alamadım. Ama toprak kırdım. Ve bu toprak elimde kaldı. Çünkü daha kullanamadım. Ve bu arada yeni karakterim P U B G karakteri. Önceden Nike'lı bir karakter vardı da onu alamadım. bir nokta on dokuz indirimde değişti. bir nokta on sekiz nokta iki idi. De başıma yağmur yağıyor, karanlık, yarası var. Artık sabah olabilir mi? Şu iki, iki tane oldular ya. Şu iki yarası da gidebilir mi? <laughs> Ve şu yağmurda dinlenebilir mi?
Aslında ilk defa, aslında ilk başlarda bir mantık hatası yaptım. O mantık hatası işte şuydu. Of. Ya ben buraları tam da şey diyecektim bakın. Tam da ben buralara alıştım artık tekte geçiyorum diyecektim. Nazar değdi. Çünkü ben buraları tekte geçiyordum. Bir mantık hatası yaptım. Buradan ilerlemeye başladım. Sonra şuradaki bloğu kırıp şuraya koymak aklıma geldi. Çünkü oradan bir türlü zıplayamıyordum. Ve artık buradan çıkıyorum. Şuraya zıplarsak, şuradan zıplarsak, şu bloğu zıplayıp şuraya zıplayıp şuradan zıplayıp şuraya gelirsek, bir de ondan sonrasını geçebilirsek bitti. Şu çit kısmını saymıyorum. O çit kısmının sonrasını geçebilirsek oyun bitiyor. Yani bu parkur bitiyor en azından. Daha ileride bir bölüm daha var da. En azından canım bitmiyor ha. O kadar yüksekte değiliz de canım gitmiyor. Bazen arasında böyle bir şey de yapabiliyorum ya. Eğer çok risk yaptıysam oralardan da çıkabiliyorum. Şurada böyle bir mant- şöyle bir mantık yapmaya karar verdim. Şuradan koşarım, o zıplar, buradan beni zıplatır. Sonra şuraya. Oradan da iyice gelir ve hop, hayır, hayır. Artık iyice hırs yapmıştım bir ara. Öyle bir hırs yapmıştım ki bir an şu bedrockların üstüne atladım. Oyun attı beni. O kadar hırs yaptım ki bedrockların üstüne atladım. Ondan sonra da zaten oyun attı beni otomatik olarak en başa. Buraya kadar attı. O kadar hırs yaptım yani. Şöyle geldim, o bedrock'ın üstüne atladım. Şu anda sınırları zorlayıp durmam gereken yerde durmayıp en sona gitmeye çalışıyorum ya. O yüzden oyun beni düşürüyor otomatik. Yani şöyle karanlık olunca şey oluyor. Hatta ben bu parkuru bir ara sabahtan akşam, akşamdan sabah <laughs> işte sabaha kadar oynadım bakın. Sabah oldu, sersemledim. Şu anda da saat yirmi bir elli bir. Günlerden pazartesi. <laughs> Hava durumu herkes soğuk diyor ama bana göre terletici bir hava. Ben şurayı bir geçip geliyorum. Oh, çok zorladı. Şimdi e, şuradan gelirsek şuraya. Mantıklı oldu ama atlayabilecek miyim, atladım. Of, çok büyük bir kraterdeyiz şu anda. Artık atladım atladım. Hu hu. Level ikiye geçiyoruz. Geçmez olaydık. Geri dönüyoruz. <laughs> Geri dönemiyoruz. <laughs> Burası nasıl böyle ya? Şimdi öncelikle e, Ben direkt şu karşıya yok ya da atlamayacağım. <laughs> Bu en başa götürürse var ya. <laughs> Level ikiye gidemiyor muyum? Kill point'e gidemiyorum. Kill point neresiyse artık. Ya. Ya ben bir şöyle şuraya eğiliyorum. <laughs> Hileleri açıyorum. Sonra da <laughs> spawn point çekiyorum oraya gidince. <laughs> Allah Allah. Delireceğim çünkü. <laughs> Hileler etkinleştir diyor. Hileler etkin. Envanteri koru açamıyorum. Hileler etkin diyor. Aa, hile yapabiliyorum. Lan ben spawn point çekebiliyorum. Havayı düzeltebiliyorum. Sabah yapabiliyorum. Neden bu kadar uğraşıyorum o zaman? iki saattir. Bir de mantıken şöyle bir şey daha yapabiliyorum. Yani buraya o kadar uzun süre geçmektense level iki ışınlanayım daha iyi. Şöyle level ikiye geçiyorum. Geçemiyorum. Neden geçemiyorum? Tamam, şuraya geliyorum. Burada hemen doğum yerimi ayarlaya basıyorum. Dünya doğum noktam burası oluyor. Ondan sonra kendi modumu hayatta kalmaya yapıyorum. Ve geçiyorum. Geçemiyorum. <laughs> Şuradan şuraya zıpla. Ondan sonra hoppa. Çok ciddi bir çok ciddi bir hız kazandırıyor. Kazanıyoruz. Haydi bismillah. O bezra çarpmazsam güzel. Oh, şimdi bir şey diyeceğim ama demeyeceğim çünkü eğer dersem <laughs> öleceğim. Ama diyorum, çok iyi oynuyorum. Bunun olacağını biliyordum ama bu bölümü gerçekten de çok iyi oynadım. <laughs> Yalan da söylememiş oluyorum yani. Burası Fener'in yanı ya. Buralarda kazanıyorum o yüzden aslında. Lan <laughs> eğilmeyi unuttum. Eğilmeyi unuttum. Neyse. Burayı kesmeyeceğim çünkü burası birazcık kısa. Yani kısa da level üç yok mu? Birazdan anlarız. <laughs> Ya bak, kesmeyeceğim dedin diye inattan böyle yapıyorsun değil mi?
Ben birazdan gelirim. Tamam, sorunu düzelttik. Sorunu düzelttim derken yani game mode'a falan <laughs> geçmedim. Başka bir dışarıda bir sorun oldu. <laughs> Gerçek dünyada bir sorun oldu. Onu düzelttim. Ve yine gidiyorum. Huh. <laughs> Yürümedim. Ve evet. Hızlı olmam gerekiyor. Nasıl hızlı olmam gerekiyor? Hız daha bana gelmeden zıplam. <laughs> Of. Ya koşmuyor. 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 Ha. Hop. <laughs> Ağlamak istiyorum. Hop. Şimdi hop hop. Tamam. Hop. Hop eğil. Git hop şuraya gel. Tamamdır. Şimdi şu bedrock'a çarpmayayım. Çarpmayayım. Ve oradan düşmeyeyim. Bak öldüğüm yerden duman çıktı. <laughs> Alta doğru bakıp hızla yeniden doğu deyip öldüğünüz yere bakarsanız dumanları yakalıyorsunuz. Tabi görüş açınızdaysa. Şu anda hızım bana gelmesi gerekiyor çünkü burayı hızım olmadan geçemem. Hop tamam. Huh. Bayağı bir zorladı ya. Hmm. Abi bak şuradan dumanı yakalım. Ya şuradan şuraya atlamak, şuradan şuraya atlamaktan daha kolay geliyor şu anda bana. Bir de neden efsun masası, yani büyü masası kullanmışlar, ben o işi anlamadım ve bir şey fark ettim. Efsun masasının üstü şeymiş. Ee, obsidyenmiş alt kısmı. Obsidyenden yapılıyormuş yani. Bunu yeni fark ettim. Yeni öğrendim. Hop. Hop hop. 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 Ben birazdan geliyorum. Bunları nereden aldığımı boş verin.
Gerçekten mi? Sen benimle oyun mu oynuyorsun oyun? Oyun yani sen benimle matrak falan geçiyorsun galiba. Ha? Ha? Matrak dedim değil mi? <laughs> Yanlış söyledim. Maytap mı geçiyorsun diyecektim. Kafalar karıştı. Geldim, geldim, geldim. Geldim ya, geldim, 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 gelmiştim ya. Uf. Ben en iyisi hiçbir şey demeyeyim çünkü galiba maytap geçmek de değildi o. Ben en iyisi sadece dalga mı geçiyorum diyeyim. Hop. Uğursuzlar. Bir dakika, bir dakika. Bir izin verir misin? Dur şuna belki bakmam gerekir. Uğursuzlar. Lan uğursuzları atıyorum, nereye gidiyorlar? Lan giyme giyme giyme. Dur bakayım şuradan atayım belki giderler. Elitra. Yanmıyor. Oha. Netherite'lar yanmıyor mu? Netherite set yanmıyor mu? Neden bunlar lavda yüzüyorlar? Yani nasıl yanmıyorlar? Şimdi ben buraya deri bot yansam, yani atsam yanar. Bu netherite'lar nasıl yanmıyor? Bu yarasalar acaba orada neler açıyorlar? Ve o yarasalar acaba ne zaman ölecekler? Ya da hiç ölmeyecekler ama ne zaman gidecekler yani? Orayı neden bu kadar çok sevdiklerini bir türlü anlayamadım. Hop. Yanlış yaptım. Evet. Kendimi tebrik ediyorum. Abi beni al. Lav Allah aşkına. Allah aşkına yan. Yak beni lav. Allah aşkına. Ve bir şey soracağım. Bu dürbün nasıl gitmedi? Harbiden lan. Ölünce bunlar nasıl gitmiyor? Ben envanteri kuru açmadım ki. <laughs> Ölmekten bahsetmiyoruz. Ölmekten ve benim burayı ne kadar iyi geçtiğimden bahsetmiyoruz.
Ve o netherite'lar hala orada yüzüyorlar. Acaba orada sol, sol yani orada lava değmedikleri bir sekme mi oluştu? Katman kayasına daha yakınlar ya. Bedrock'a daha yakınlar ya. Acaba Bedrock'ın üstüne atışım gibi mi varsayılıyor? Çünkü Elytra yanmış, göğüslük yanmış ama bu üçü yanmamış. Her zaman verdiğim tepki. Garip. Benim her zaman verdiğim tepki budur. Garip. Şu anda bot, e, bot, miğfer ve tozluk diyor Bedrock'ta. Bedrock'ın Türkçesinde tozluk yazıyor. Onlar tozlukla karşı karşıya. Pantolonla tozluk diyor. O tozluk, tozluk. Tozluk çok komik bir isim. Hey. Yarasalar. Merhabalar. Use spawn point mi? Nasıl lan? Spawn point derken bir dakika bir dakika. Nasıl yani spawn? Hmm, kır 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 kır. Kır şu kapıyı hemen, son bir piksel. Bir piksel kaldı, tamam kır. Spawn point diyordu abi. Spawn point nerede? Nerede spawn point ha? Al dokunuyorum, kırıyorum hatta, al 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 kırdım. Al kırdım. Spawn point nerede hani? Dur tekrar yazayım da şimdi şey olmaz. Fark etmez. Use spawn point. Ben hiçbir şey yapmadım sana. Her mi? Kaç kaç kaç. Bir de kapı varmış gibi basıyorum ya. Allah. Abi az. Abi şurada tabanca vardı. Gelir misin? Bir sıkmak istiyorum alnıma ya. <laughs> Abi gel lan gel. Hatta benim eve de gel, beni de yak abi. Hadi. Ne olur. Abi ne olur benim eve gel, beni de yak ya. Ben lavın üstünde yüzmeye çalışmıyorum. Lav benim üstümde değişik hareketler denemeye çalışıyor. Hoppa.
Evet, anlaşıldı. Bir şey anlaşıldı. Bir şey anlaşıldı. O da ne biliyor musun? Bunda şey yapmadım, görmüş olduğunuz gibi bir şey yapmadım. Ee, işte F beş tuşunu getirmedim bunda. Ee, her zaman da yaptı, her zaman yaptığım gibi bu parkur serisinin şeyini yapacağız. İki bölümlük bir seri yapacağız bu parkur. Belki de daha fazla bölüm yapacağız. Bilmiyorum. Evet. İki bölümlükmüş. Bakın son kere deniyorum. Eğer bu sefer de olmazsa iki bölümlük olacak. Daha sözümü bitirseydim. Tamam, bunu saymıyorum. <laughs> Çünkü daha sözüm... Ama bak sözümü bitireyim ya. Ama bak sözümü bitireyim istiyorum ya. Ama sözümü... Sözümü bitirebilir miyim? Bak ne olursun sözümü bitireyim ya. Ne olursun. Sözümü bitireyim ya. Ha bak sözümü bitireyim, başka bir şey istemiyorum. Sözümü bitireyim, başka bir şey istemiyorum senden. Ne olursun bak. Ee, arkadaşlar oyun sen benimle dalga mı geçiyorsun? Neyse arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Bu bölümde parkur yaptık. Hardcore videosundan sonra gelecek. Bu videodan sonra hardcore videosu gelecek. Hop. Hardcore videosu geleceği için, için bu serinin ikinci bölümünde gelecek. Bunları anlatırken bitirdim diyecektim. Ama bitirememişim. Hop. Görüşürüz.